Merhaba arkadaşlar. Hukuk Sosyolojisi dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda hukuk sosyolojisinin temel kavramları üzerinde duracağız. Hukuk sosyolojisi, hukuku sosyal olgu olarak ele alan bir bilim dalıdır ve genç bir disiplindir. Bu nedenle bir yandan kendi terim ve kavramlarını oluşturur. Diğer yandan da başka alanlardaki terim ve kavramlara yeni anlamlar kazandırır ve farklı içeriklerle kullanır. İşte bu yüzden hukuk sosyolojisinde kullanılan kavramların ayrıca açıklanması önem taşır. Bilim nedir? Bilim felsefesi tarihindeki yaklaşımlar nelerdir? Sosyal bilim ve sosyoloji nedir? Hukuk sosyolojisi diğer disiplinlerle nasıl bir ilişki sergiler? Hukuk sosyolojisinin temel kavramları nelerdir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince bilim, sosyal bilim ve sosyoloji, bir bilim olarak hukuk sosyolojisinin diğer disiplinlerle ilişkisi, hukuk sosyolojisinde temel kavramlar konularını ele alacağız. İlk olarak bilim, sosyal bilim ve sosyoloji kavramları üzerinde duralım. Bilimin ne olduğuna ilişkin hayli basitmiş gibi görünen soru ve cevaplar esasen felsefe ve bilim tarihi içerisinde köklü tartışmalara sebep olmuştur. Hiç kuşku yok ki bilim, gerçekliğin ne olduğunu bulma arayışı esnasında ortaya çıkan faaliyetler bütünüdür. Bu anlamda bilim, nesnel gerçekliğe yönelen bir bilme çabasıdır. Bilimi yalnızca nesnel bilgiler bütünü anlamına gelecek şekilde tanımlayıp üzerinden geçmek yetmez. Neyin, nasıl, neden inceleneceğine ilişkin sorular da bilimsel faaliyetin bir parçasını oluşturur. Nesne ile öznenin birbirinden ayrı olduğu doğa bilimleri için bile bilim felsefesi tarihi içerisinde farklı yaklaşımlar ortaya çıkmıştır. Bu anlamda bilinen ilk bilim felsefecisi olarak Aristoteles'i işaret edilebilir. Aristoteles, bilimsel araştırmayı gözlemlerden genel ilkelere ve sonra tekrar gözlemlere doğru bir gidiş olarak görüyordu. Burada tümevarım ve tümden gelim kavramlarını açıklamakta fayda var. Tek tek olayların gözlenmesi yoluyla sonuçlar çıkartılmasına, diğer bir deyişle özelden genele gidilmesine tümevarım denir. Tümden gelimse bir şeyin doğruluğunu başka bir veya daha fazla şeye dayanarak ileri sürerek akıl yürütmektir. Aristoteles'in yaklaşımının odağında gözlem süreci bulunurken, Pitagoras'a göre ise doğadaki gerçek matematiksel ilkedir. Pitagorasçılar evrende sayıların oynadığı önemli rolü vurgulamakla yetinmeyip daha ileri gitmişler, şeylerin sayılar olduğunu söylemişlerdir. Hristiyan teolojisinden kaynaklı her türlü idealist vurgusuna rağmen Orta Çağ felsefesinde Aristoteles'in tümevarımcı dolayısıyla gözlem odaklı yaklaşımı sürdürülmüştür.
Ne var ki bu dönemde Nikolaus Kopernikus ve Johannes Kepler'in evren ve bu evreni anlama yönündeki yaklaşımları başı çekiyordu. Yeni çağda bilimsel düşüncenin önemli figürü Francis Bacon olmuştur. Bacon çalışmasına Aristoteles'in eserlerinin Organon başlığı altında toplanmasından hareketle Novum Organum adı verecek kadar iddialı ve Aristoteles'i düzelttiği iddiasındadır. Bilimsel yöntem teorisinde gözlem ve deneye özel bir önem veren René Descartes ise adını Kartezyen düşünce denen yaklaşıma verecek kadar önemli etkileri olan bir düşünürdür. Daha sonra başka arayollar oluşmakla birlikte modern bilim ve kimilerinin ifadesiyle yeni bilim on yedinci yüzyılın sonu ve on sekizinci yüzyıl uğraşıdır. John Locke, Wilhelm Leibniz, David Hume, Immanuel Kant gibi isimler bu yeni bilim anlayışının öncüsü olmuşlardır. Hume, duyularla, deney yoluyla elde edilen ve nedensellik ilkesini ortaya koyan bir bilim yaklaşımını ortaya koymuştur. Buna karşın Kant, nesne ile bilişsel tecrübe arasında bir fark olduğunu düşünüyordu. Kant'a göre duyu, tecrübeleri deneye dayalı bilgi için veri sağlasa da bu veriler arasındaki yapısal ilişkiyi kuran bilinç veya bilinç sahibi özneydi. Modern bilim düşüncesinin oluşum süreci Kant ve aydınlanma sonrası kendisine farklı hatlar bulmuş olsa da ana çizgi varlığını on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda da sürdürmüştür. Bu ana çizgi büyük ölçüde gözleme ve deneye dayalı bir perspektif sunan empirizm ve pozitivizm olarak ifade edilebilir. Özetle bilim, gözlem ve deneylerden yola çıkarak genel yasalara ulaşmayı ve bu yasalar sayesinde öngörü sahibi olmayı sağlar. Sosyolojinin ortaya çıkışı toplumun bir araştırma ve inceleme nesnesi, yani toplumsal olgu olarak ortaya çıkışı ve buna ilişkin perspektifin gelişimiyle mümkün olabilmiştir. Hukuksa sivil ve siyasal toplumun kuruluşundan itibaren bir ana tema olarak karşımıza çıkar. Ancak sosyolojinin bu alanı bir alt disiplin olarak kabulü ancak yirminci yüzyılda gerçekleşmiştir. Bir bilim olarak hukuk sosyolojisinin diğer disiplinlerle ilişkisine gelince, hukukun farklı boyutlarının olması ve her bir boyuta ilişkin farklı yaklaşımların bulunması, aynı zamanda farklı disiplinlerin ve farklı metodolojilerin de gündeme gelmesine neden olur. Böylece hukuku bilimsel bir temelde ele almaya çalışan farklı bilim alanları, farklı disiplinlerden söz eder hale geliriz. Hukuk biliminde bilginin olguya uygunluğu değil, hukuk bilgisine ait düşüncenin tutarlılığı aranır. Bu nedenle hukuk biliminde deney ve gözlem değil, analitik değerlendirme söz konusu olur. Ulaşılan sonuçlar da analitik önermelerden ibaret olacaktır.
Hukuk biliminde elde edilen bilgi normatif, yani düzenleyici olduğundan bir değer içerir ve insanların nasıl hareket etmeleri gerektiğini bildirir. Özetle, hukukun bizzat kendisi bir bilim olarak ele alınacak olursa ancak ideal ve ideografik bilimler içerisinde kabul edilmesi gerekir. Öte yandan hukuk olgusuna sosyal bilimlerin farklı disiplinleri içerisinde farklı kavramlar ve yöntemler kullanarak yaklaşmak da mümkündür. Hukuk felsefesi, felsefenin hukukla ilgilenen özel bir dalı olarak kabul edilir. Hukuk felsefesi genel anlamda hukuk ve hukukun nitelikleriyle ilgilenir. Ancak hemen sonrasında hukuk felsefesinin değer boyutu karşımıza çıkar. Zira felsefe bir olması gereken etkinliğidir ve hukuk felsefesi de olması gereken hukukun ne olduğunu ele verir. Adalet kavramını incelemelerinin odağına yerleştirir. Hukuk etnolojisi giderek bağımsız bir disiplin olma yolundadır. Hukuk etnolojisi, hukuk sosyolojisinin aksine bir şekilde karşımıza çıkan hukuki olayların doğasına değil, gözlemin yapıldığı topluluktaki doğasına ilişkin çıkarımlarda bulunur. Hukuk tarihi ise bir toplumsal tarih disiplinidir. Esasen her sosyal inceleme az çok bir tarihsel kavrayış taşır. Bu anlamda sosyoloji ile tarihsel yaklaşım çoğu kez örtüşür. Nitekim sosyolojinin kurucuları da sosyal yapıların ve sosyal değişimin tarihsel analizini yapmaya çalışmışlardır. Son olarak hukuk sosyolojisinde temel kavramlara değinelim. Hukuk sosyolojisi disiplini içerisinde çok sayıda hukuki kavram ve kurumun terimlerinden yararlanılır. Hukuk, ilk planda insan davranışlarına yönelik normatif bir düzen olarak karşımıza çıkar. Bu nedenle ilk olarak norm kavramını ele alalım. Sonrasında iktidar, yaptırım ve etkinlik kavramlarına değinelim. Norm, bir şeyin olması ya da yapılması gerektiğidir. Farklı norm türlerinden söz edebilmek mümkündür. Örneğin, düşünce normları, davranış normları gibi. Düşünce normları mantıksal normlardır. Davranış normları ise ahlaki ya da hukuksal normlardır. Hukuksal bir norm söz konusu olduğunda insanların belli koşullar altında belli şekilde davranmaları gerekir. Kişinin belli bir şekilde davranması gerektiği, bu davranışın emredildiği, bu davranışa izin verildiği ya da kişinin böyle davranmaya yetkili olduğu anlamına gelir. Bu anlamda hukuksal norm ya bir emir, ya bir izin ya da bir yetkilendirmedir. Hukuksal norm, başka bir bireyin davranışını yönlendirmeye yönelik irade ediminin anlamıdır. Bir irade edimi tarafından yaratılan norm, pozitif yani yaratılmış, konulmuş normdur. İnsan iradesinin etkinliğiyle yaratılmış bu normların sistemi olan hukuksa pozitif hukuktur. Ele alınacak kavramlardan diğeri iktidar kavramıdır. İktidar, bir eşitsizlik ilişkisinde taraflardan birinin diğeri üzerinde sahip olduğu yeterliliktir.
İktidar durumunun esası emir-itaat ilişkisine olanak veren bir aktif merkez ve bir pasif çevrenin varlığıdır. Özetle iktidar, bir işi yapabilme, bir topluluk veya grup üzerinde maddi veya manevi güç ve söz sahibi olabilme kudretidir. Ele alacağımız bir diğer kavram yaptırım kavramıdır. Yaptırım veya müeyyide, hukuk kurallarının uygulanmasını sağlamak ve zorlamak üzere düzenlemelerde öngörülen karşılığa verilen isimdir. Bütün toplumsal kurallar negatif yaptırımla desteklenir. Pratikte yaptırım dediğimizde negatif yaptırımı kastederiz. Bu da bir çıkarın ihlal edilmesine son verme veya ihlalin sonuçlarını ortadan kaldırma amacına yöneliktir. Yaptırım ya örgütlenmiş ya da toplumda yayılmış şekildedir. Son olarak etkinlik kavramına değinelim. Hukuku toplumsal bir olgu olarak ele alan hukuk sosyolojisi açısından hukukun varlığı meselesi aslında hukukun etkinliği problemidir. Bir başka deyişle hukuk sosyolojisi açısından etkin olmayan, uygulanmayan ya da ihlali halinde düzenli olarak yaptırımla desteklenmeyen hukuk, hukuk değildir. Hukukun etkinliğinin öne çıkarılması, hukukun varlığının gözlem yoluyla ve fiili bir ilişki olarak sonradan saptanması anlamına gelir. Bu programda bilim, sosyal bilim ve sosyoloji, bir bilim olarak hukuk sosyolojisinin diğer disiplinlerle ilişkisi, hukuk sosyolojisinde temel kavramlar konularını ele aldık. Evet arkadaşlar, hukuk sosyolojisi dersiyle ilgili temel kavramlara yönelik programımızın sonuna geldik. Gelecek programda tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.